Merhaba değerli izleyicilerimiz. Trend Sektör programımız tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere güzel şehrimiz Bursa'dan sesleniyoruz. Sanayi bölgesindeyiz. Ramazan Bey yanımızda, Yazar Oto Kaporta Boya'dayız. Çıraklıktan başlamış hikaye. Şimdi kendisinden günlük çalışmalarından bakalım ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Bu arada hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz Ramazan Bey. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca.
Ben Ramazan Aran, Erzurum doğumluyum. 97'de bu işe başladım. Çıraklıktan gelmeyim, çekirdekten yetişmeyim.
Hı hı.
Eski ustaların yanında yetiştim. Kendim ortalama 25 sene çalışan olarak çalıştım. Son 3 senedir de kendi mekanımı kurdum.
İyi ki açtık diyor musunuz?
İyi ki açtım.
Evet.
Şükürler olsun.
Çevreniz de var.
Çevre geniş, sanatımız var. İyi şartlarda iyi, güzel bir işçilik vererekten müşterimize memnun etmeye çalışıyoruz, mutlu etmeye çalışıyoruz.
Güzel. Hı hı. Mutlu etmeye çalışıyorsunuz. Şimdi önce yerinizi bir öğrenelim lokasyon olarak. Neredeyiz Bursa'nın?
Bursa Nilüfer ilçesindeyiz. Küçük Sanayi Sitesi'nde 63. bloktayım.
Tamam. Google'a yazdık mı haritalardan geliyoruz.
Aynen kapımın önüne kadar Google'a yazdım mı Yazar Oto direkt gelebiliyorsunuz.
Tamam. Şimdi burada hangi hizmet başlıkları var?
Burada kaporta, boya, pasta, polish, seramik kaplama hepsi bünyemizin içinde. Kendimiz ve eleman arkadaşlarla birlikte cevap veriyoruz.
Evet. Pasta polish dediğiniz nedir?
Aracın üzerine dış etkenlerden solma, çizik tarzı şeyler oluşuyor.
Hı.
Onları makinalarla, özel ilaçlarla gideriyoruz. Ondan sonra da tertemiz, parlak bir şekilde ilk günkü gibi teslim etmeye çalışıyoruz.
Teslim ediyorsunuz. Şimdi bir konukla olan diyaloğunuzu merak ediyorum. Ben geldim. Aracımızda bir hasar oluştu. Nasıl bir yolu izliyoruz?
Şimdi araç ilk geldiğinde cepten ücretli veya sigorta kanadından yürüyoruz. İkiye ayrılıyor yani.
Evet.
Biz bunları bir önce ceptense fiyatlandırıyoruz. Parçaların fiyatını sağlamlık, orijinal ve yan sanayi olarak çeşitlere ayırıyoruz.
Tamam.
Müşteriye bilgi veriyoruz. Onlar da hangisini onaylarsa o kanattan yürüyoruz. İkincisi sigortadan oluyor. Tutanaklı, kaskolu, trafik sigortalı hepsine yine cevap veriyoruz.
Hı hı. Evet.
Bunlar da eksper işte dosya açılıyor, eksper geliyor.
Hı.
Ona göre bunun yolu izlemi yapıyoruz.
Raporlar tutuluyor. Hı hı. Farklı il ve ilçelerden var mı müşterilerimiz?
Farklı illerden çok gelenim var. Yalova, Çanakkale, Kütahya, Balıkesir illerimizden de dostlarımız, müşterilerimiz var.
Evet. Yakın çevredeki. Evet.
Müşteri müşteriyi getiriyor. Memnun bıraktım mı her yerden geliyor.
O esnaflık adabında aslında olması gereken bir şey diyebiliriz.
Aynen öyle.
Araç modeli fark ediyor mu sizde?
Bizde marka model yok. Taksi ve binek tarzı, hafif ticari tarzı araçlara cevap veriyoruz. Daha büyüklerine girmiyoruz yani.
Evet. Fırınlı boyamız var.
Fırınlı boyamız var. Kendi boyacımız, kendi işini yapan ehli bir insandır. Kendimize çıraktan zaten yetişmeyiz yani.
Bir araç geldi mi buraya A'dan Z'ye, siz anladığım kadarıyla paydaş noktalarınız var. Onlarla birlikte mi hareket ediyorsunuz?
Yani bir müşterimiz bir aracını getirdim mi istediği her işte, her isteğinde cevap verebiliyorum.
Her dal, her branştan.
Gerek mekanik, döşeme, elektrik, cam filmine dair, lastikçisine dair hepsine cevap verebiliyoruz.
En son bir yıkanıp temizlenip
Tabii ki en son yıkama, rutuşu, bu temizliği teslimatına kadar da kendi bünyemizde sağlıyoruz.
kullandığınız ham malzemeler önemli. Kaliteli iyi markalarla mı çalışıyorsunuz?
Zaten isteğimiz her şey kalite üzerine olsun. Kaporta kısmında kullandığım markalarda Texa Otomotiv var. Yine temiz bir abimiz, kaliteli bir abimiz. Onun takımlarını kullanıyorum. Boyane kısmında da yine sanayide Raşitar var, Doremoto Boya. Onun işte onun dükkandaki standart, o tür şeyler kaliteli malzemelerden kullanıyoruz.
Malzeme. Evet. Şimdi bu yeriniz kaç metrekare, kaç kişiyiz? Bu işi daha büyütmeyi planlıyor musunuz? Kafanızda bir arge var mı?
Şimdi yerim 300 metrekare taban alan olarak üst kat depolamamız var 200 metrekare.
Üst katınız var.
Tabii hedefimiz hep büyümekti. Zaten 3 sene önce açtığımda 75 metrekareydi. 4 ay sonra 300 metrekareye mecbur çıktım.
Arz talep arttıkça
Aynen, talep arttıkça mekan küçük oldu.
siz de yatırımlarınız.
Biz de büyümeye baktık.
Evet.
Aynen. Ha, bugün de yer bulsam sağımda solumda yine büyümeye yolundayım yani.
Peki, hayırlısı olsun diyelim.
Ha, elemanlara gelince ortalama 6 kişiyle kaporta boya hasarcı olarak benimle birlikte 6 kişi olarak şu an çalışmaktayız.
Bir baş ustamız var. İsmi neydi?
Çelebi Çelik, boyacı ustam o da kendisi.
Evet. O da burada, ona da teşekkür edelim.
Aynen.
Peki ustam, şimdi size kolaylıklar diliyoruz. Bereketli güzel yıllarınız geçsin ama aracına değer ve önem veren, buraya gelip sizi tercih eden sürücülerimize neler söylemek istersiniz?
İnşallah.
Bir teşekkürünüzle.
Ya sürücülerimize tabii ki istemeyiz kaza olmasın illaki ama ufak tabii biz de mesleğimizi, ekmeğimizi ondan kazanıyoruz.
Aynen. Sonuçta siz de mesleğinizi yapın.
Hafif hasarlar, hafif kazalar olsun, insanın canına sıkıntı gelmesin yani.
Evet, evet.
Ama şu an müşterilerimiz çok sıkıntılı, nasıl? Biz de sıkıntılıyız. Parçadan olsun, tedarikten olsun biz sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Tabii bu da zamanı uzatıyor.
Evet.
Ama bunu müşteriye tabii ki farklı şekillerde söylemek zorundayız. Ama bizim suçumuz yok bu konuda. Parça ve gündemdeki olaylar yani.
Evet, peki. Bir de teşekkür yapalım mı sizi tercih edenlere?
Ben tabii benim müşterilerim müşteri değildir. Hepsi dostumdur, konuğumdur.
Konuğunuz, dostunuzdur. Evet.
Hepsine buradan teşekkürler ederim.
Evet, peki size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
İnşallah ilerleyen zamanda o büyüme adımlarında tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık, kolaylıklar diliyoruz.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.